Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Yine dolu dolu bir video ile karşınızdayım. W N B A maçları ve Şampiyonlar Ligi'nde başta Galatasaray'ın karşılaşması olmak üzere önemli mücadeleler gündemimizde yer alacak. Yavaş yavaş sezona ısındık. Şimdi ısınma turlarından artık giriş etabına başlıyoruz. yirmi beş Ağustos Cuma günü Basketbol Dünya Kupası başlıyor. Milli heyecanda seviye artık zirveye çıkıyor. Ardından sezon açılacak. Yerel ligler ve Euroleague, Eurocup, Şampiyonlar Ligi gibi organizasyonlar basketbolda başlayacak. Basketbol Dünya Kupası özel paylaşımlarımız katıl butonundan destek veren platin üyelik ve altın üyelik paketlerine sahip arkadaşlarımızla paylaşılmakta. Bunu belirtmek isterim. Eğer siz de Basketbol Dünya Kupası kuponlarımızı kaçırmamak istiyorsanız videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak üyelik edinebilirsiniz. İlerleyen günlerde bir tanıtım videosu da çekerim bununla ilgili. Şimdi sezon başlarken ben de biraz daha içeriklerimi güzelleştirmek, zengin kılmak ve izlenilebilirliği arttırmak istiyorum. Bu noktada video düzenleme veya YouTube'da bu kapak fotoğrafları ile ilgili çalışmalar yapan arkadaşlar varsa Twitter adresim, Instagram adresim aşağıda yazıyor. Veya bana bu video altında yorum olarak da ulaşabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Benimle iletişime geçerseniz sevinirim. Evet, önce W N B A maçlarıyla gündeme gireceğiz. Kronolojik ilerleyeceğiz. Ardından Şampiyonlar Ligi diyeceğiz. Desteklerinizi şu şekilde de bekliyorum. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Bu şekilde daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Atlanta Dream Las Vegas Aces karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle ikide oynanacak bu mücadele. İki takımda da önemli eksik isimler mevcut. Atlanta Dream cephesinde Allisha Gray'in durumu maç saatinde belli olacak ama oynaması beklenmiyor. Nia Coffey de bu karşılaşmada oynamayacak, out listesindeki isim. Rhyne Howard ise bu karşılaşmada oynayabilecek durumda. Las Vegas Aces'ta Candace Parker, kadın basketbolunun önemli isimlerinden, bu mücadelede de forma giyemeyecek. Atlanta Dream'in bu mücadeleye Danielle Robinson, Aari McDonald, Rhyne Howard, Naz Hillmon ve beş numara pozisyonda Shane Parker'la başlayacağını düşünüyoruz. Las Vegas Aces'in ise Jackie Young, Chelsea Gray, Kelsey Plum, Kiah Stokes ve A'ja Wilson beşi ile oyunun büyük bölümünde sahada kalmasını bekliyoruz.
Las Vegas Aces bu sezon W N B A'de çıktı. otuz iki karşılaşmada yirmi sekiz galibiyet dört mağlubiyet aldı ve Batı'nın zirvesinde. Zaten sezon genelinde rekabet düzeyinin arttığı maçlar Las Vegas Aces New York Liberty karşılaşmalarıydı. Şampiyonluk yolunda da bu iki takım açık ara rakiplerinden önde görünüyor, belirtmekte fayda var. Atlanta Dream ise bu sezon N B A'de, W N B A'de şu ana dek çıktı otuz iki karşılaşmada on altı galibiyet on altı mağlubiyet aldı. Atlanta Dream'in iç saha performansına baktığımızda on beş maçta dokuz kez kazandıklarını, Las Vegas Aces'in ise on beş deplasmanda on iki galibiyet aldığını görmekteyiz. İki takımın kadro kaliteleri arasında ciddi bir kalite farkı var. Las Vegas Aces her ne kadar Candace Parker'dan yoksun çıkacak da olsa bu mücadeleye rakibinden iki üç gömlek üstün bir takım konumunda. Bu mücadelede de onlardan net, rahat, farklı bir galibiyet bekliyorum. on üç buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir. Minnesota Lynx Dallas Wings karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Türkiye saatiyle üçte başlayacak bu mücadele. İki takımda da yine eksik isimlerin sayısı fazla. Minnesota cephesinde Natalia Achonwa ve Lindsay Allen bu karşılaşmada forma giymeyecek durumdaki oyuncular konumunda. Diğer tarafta Dallas cephesinde ise Diamond DeShields, Lopez Senehal ve Odsey Sims bu karşılaşmada oynamayacak oyuncular olarak dikkat çekiyor. Minnesota'nın maça yakından tanıdığımız bir isim bir numara pozisyonunda Kayla McBride. Bunun yanı sıra tabii ki Tiffany Mitchell yine topa yön verici oyuncu olarak sahada. Diamond Miller, Napheesa Collier ve Shepherd'da başlamasını muhtemel görüyoruz. Dallas Wings'in ise maç başında Arike Ogunbowale, Crystal Dangerfield, Satou Sabally, Howard ve McGowan'la maç başına sahada olmasını bekliyoruz. McGowan milli formamızı da giymişti. Çok verimli performanslar ortaya koyamamıştı. Satou Sabally de yine ülkemizden tanıdığımız, yakından bildiğimiz bir başka isim ki yirmi beş yaşındaki oyuncu bu sezon on yedi nokta yedi sayı, sekiz nokta dört rebound, dört nokta iki asist, bir nokta sekiz top çalma gibi uçuk istatistikler tutturmuş durumda. Gerçekten acayip performanslar sergiliyor Satou Sabally W N B A'de de. Ama şöyle bir puan durumundaki yerlerine bakacak olursak takımların. Minnesota Lynx otuz iki maçta aldığı on beş galibiyetle Batı'da üçüncü, Dallas Wings ise on sekiz galibiyetle ikinci sırada. Minnesota Lynx'in iç sahada on altı maçta altı galibiyet aldığını görüyoruz. Deplasman performanslarıyla öne çıkmış bir takımlar. Dallas ise deplasmanda on altı maçta sekiz kez kazandı, sekiz kez kaybetti. Fakat Minnesota'nın özellikle kısalar konusunda McBride'le, Kayla McBride'le bu karşılaşmada öne çıkmasını bekliyorum ben. Bu mücadelede Minnesota tarafındayım. Artı handikap desteği ne kadar güzel. sekiz buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Maçı kaybetseler dahi dokuz sayı fark yemeyeceklerini düşünmekteyim.
Şimdi gelelim günün maçlarına. Şampiyonlar Ligi karşılaşmaları gündemimizde olacak. Galatasaray'ın Molde deplasmanındaki sınavı ve Braga Panathinaikos mücadelesi gündemimizdeki Şampiyonlar Ligi playoff turu karşılaşmaları. İlk maçımız Molde Galatasaray olsun. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak Aker Stadyumundaki bu mücadele. Molde bir önceki turda organizasyonun sürpriz takımı, takımı Klaksvik karşısında zorlanarak uzatmada tur atlamıştı. Aslında evinde maça etkili başlayan, bir golü iptal edilen, bir de gol bulan bir Molde vardı. Devamında ise oyunu açmakta zorlandılar. bir sıfıra kilitlendi maç ve uzatmaya gitti. Uzatmada Molde iki sıfırla turu almayı başardı zayıf rakibinden. Galatasaray ise sezona iyi bir giriş yaptı. Önce Žalgiris'i ardından Ljubljana'yı elemeyi başarmıştı temsilcimiz. İki eşleşmede de çok zorlanmadığını söyleyebiliriz aslında. Žalgiris eşleşmesinde iç sahada bir sıfırla kazandılar ama oyun üstünlüğü net bir şekilde Galatasaray'dı. Bunu belirtmemizde fayda var. Zaten Žalgiris'in forveti bitiricilik konusunda çok zayıf bir oyuncuydu. Bunu da görmüştük. Ligde de Trabzonspor karşısında Galatasaray Icardi'ye bu sezon özelinde hoş geldin dedi. Hal böyle olunca Icardi ile ben bir gol daha bekliyorum Galatasaray'dan. Şöyle bir bakalım. Deplasman sıfır buçuk üst. Çok tatmin edici değil. Deplasman bir buçuk üst denenebilir diyorum. Braga Panathinaikos karşılaşmasıyla gündemimizi noktalayacağız. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Şampiyonlar Ligi'ne Braga mı kalacak, Panathinaikos mu? Braga bir önceki turda zayıf rakibi Baka'ya karşı net bir skorla tur atlamıştı. Panathinaikos ise Marsilya'ya karşı iki sıfır geriye düşmesine rağmen son dakikada gelen penaltı vesaire derken bir şekilde turu almayı başarmıştı. Öncesinde de Dnipro'yu saf dışı bırakmışlardı. Ama Panathinaikos'un macerası bence Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon buraya kadar. Braga onlara net bir şekilde üstünlük kuracaktır ve evinde de ilk maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. bir elli orandan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.